Merhabalar, sağlıklı, güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Bugün sizlere yöresel bir lezzet olan oğmaç çorbası tarifini hazırladım. Oğmaç çorbasını ben kayınvalidemden öğrendim. Genelde o yazın yerli domatesler çıktığında hem yerli domates hem de taze nane ile yapar. E, fakat e, yazdan hazırlamış olduğunuz domates püreleriyle de bu tarifi yapabilirsiniz. Ya da çok canınız istediğinde bugün benim yapacağım gibi e, bulduğunuz marketten herhangi bir domatesle yine yapabilirsiniz. Neler kullanacağımızı şöyle bir sayalım. Bir buçuk su bardağı un hazırladım. iki tane kuru soğan, üç tane domatesi kabuklarıyla beraber güzelce yıkadıktan sonra tabii ki doğradım, rondodan geçireceğim. Bir tane yumurtam var. iki yemek kaşığı dolusu nane kullanıyorum. Ben bunları yazın kurutup kendim hazırlamıştım ama herhangi bir nane ile de yapabilirsiniz. Bir yemek kaşığı salça, biraz tuz, bir tatlı kaşığı tereyağı ve şöyle yarım çay bardağı da zeytinyağı kullanacağız. İlk etapta uğmacımızı hazırlayalım. O kenarda beklerken biz de diğer hazırlıklarımızı yapalım. Şöyle bir kap alıyorum. İçerisine hazırlamış olduğum bir buçuk su bardağı unun hemen hemen bir su bardağını ekliyorum. Üzerine bir tane yumurtayı ilave ediyorum. Hazırlamış olduğum tuzdan bir çay kaşığı kadar unuma ilave ediyorum ve hafif hafif karıştırmaya başlıyorum. Burada amaç hamur yapmak değil, pütür pütür taneler elde etmek. Bunlar irili ufaklı olması tercih edilen. Yani bir arpacık gibi ya da kuskus gibi olmayacak, irili ufaklı parçalar olacak. Uğmaç denmesinin sebebi avucun içerisinde bunu bu şekilde tane tane hale getirmek. İsteyenler bunu sadece suyla da yapabilir, yumurtayla tercih etmeyenler. Ama ben daha vitaminli olduğunu düşündüğüm için yumurtayla yapıyorum. Bakın zaten parça parça dökülmeye başladı. Gördüğünüz gibi bu kadar çabuk bir şekilde yapılıyor. Şimdi elimdekilerini de almak istiyorum. Onun için biraz daha un ilave edeceğim. Hemen hemen tam bir su bardağı ve iki yemek kaşığı kadar un gitti.
Gördüğünüz gibi uğmacımız hazır. Bunu kenara alalım. Domatesimizi hazırlayalım. Bakın bu şekilde olacak. Domatesi rondoya alalım ve güzelce çekelim, püre haline gelsin. Gördüğünüz gibi püre haline geldi. Artık ocağımızın başına geçebiliriz. Orta ısıda ocağımızı açtık. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağını ekledim. İçerisine bir yemek kaşığı salçamı ilave ediyorum. Yazın eğer yerli domateslerden yaparsanız salça ilave etmenize gerek yok. Ama dediğim gibi kışın marketten aldığınız normal domateslerle yapıyorsanız mutlaka benim yaptığım gibi bir yemek kaşığı salçanızı ilave edin. İlk etapta salçamı biraz kavuracağım. Daha sonra da domatesini ilave edeceğim. Salça kavrulduktan sonra içerisine rondodan çekmiş olduğum domateslerimi ilave ediyorum. İçerisine bir çay kaşığı toz şeker ve şöyle bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Domatesler de yaklaşık bir dakika kadar kavrulunca ben kettle'da su hazırladım. Sıcak su daha çabuk olması için suyunu ilave edeceğim. Yaklaşık altı su bardağı kadar da üzerine su ilave ediyorum. Üzerine altı su bardağı suyumu ilave ediyorum. Suyum kaynamaya başlayınca içerisine daha önceden hazırlamış olduğumuz uğmaçlarımızı ilave edeceğiz.
Kaynayan domatesli suyumuzun içerisine elimle serperek uğmaçları ilave ediyorum. Bu arada serperken mutlaka ara ara karıştırın. Birbiriyle iyice yapışmasın. Bu şekilde hepsini ilave ediyorum. İçerisinde irili ufaklı hamur parçalarımızı görebilirsiniz. Tıpkı makarna haşlar gibi ya da mantı haşlar gibi düşünün. İyice pişinceye kadar kısık ateşte kaynatıyoruz. Çorba kaynarken biz de üzeri için soğanımızı hazırlayalım. İki tane kuru soğanı küçük küçük doğruyoruz. Tabağımıza alalım. Daha sonra da tavada tereyağı ile birlikte güzelce kavuralım. Tavanın içerisine bir tatlı kaşığı tereyağını alıyoruz. Eriyince de soğanlarımızı ilave edip güzelce kavuruyoruz. İçerisine soğanlarımı ilave ediyorum. Soğanlar e, yanık olmayacak ama neredeyse karamelize olacak kadar kavrulması gerekli. Bu çorbanın özelliğinden bu şekilde. Yöresel olduğu için hiçbir tarifi değiştirmeden sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Öğrendiğim kadarıyla. Onun için acele etmeyin. Soğanınızın kavrulması biraz zaman alabilir. Soğanlar dediğim gibi yanmadı ama bu şekilde karamelize olacak şekilde kavruldu. Artık tamam, çorbamızı da bir araya getirebiliriz.
Kaynayan çorbamızın içerisine soğanları ilave ediyorum. Naneyi bu çorba için kavurmuyoruz. Üzerine ekleyeceğiz. Bu arada çorbamızın kıvamını da şöyle göstermek istiyorum. Mutlaka denemenizi önereceğim bir çorba. Çok lezzetli. Şimdi içerisine nanemizi serpiyoruz. iki yemek kaşığı nane kullanıyoruz. Bunda nanenin çok bol olması gerekli. Çorbamız hazır. Artık altını kapatabiliriz. Çorba hazır. Kıvamını bakın şöyle göstermek istiyorum. Mutfak şu anda mis gibi nane kokuyor. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni lezzetlerle görüşmek üzere.